Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım. Samsun Salı Pazarı'nın en tatlı adresi Tatlı Center. Tulumba, su böreği, şöbiyet, kadayıf, sarı burma. Aklınıza gelen bütün lezzetler burada. İmalattan halka, kaliteyi ucuza alın, lezzetin tadını çıkarın. Bereket Mahallesi, Çarşamba Caddesi, Salıpazarı, Samsun. Aradığınız tatlı lezzetler burada.
O işte özelliği o.
Alacak çok. Alacak çok. Öyle mi? Alacak çok. Bir senenin içinde çok olmadan.
Bir de üç biri al.
Aracınız arıza mı yaptı? Yakıtınız mı bitti? Yolda mı kaldınız? Hiç dert etmeyin. Karadeniz Otokurtarma bir telefon kadar yakınınızda. 7/24 zaman ve mekan gözetmeksizin her daim hizmetinizdeyiz. Bizden fiyat almadan karar vermeyin. Karadeniz Otokurtarma Hüseyin Şahin telefon 0543 522 41 65. Karadeniz Otokurtarma bir telefon kadar yakınınızda.